Ey Allah'ım! Hani sen hep iyilere yardım ederdin? Senin adaletin kötüleri kahrederdi. Hani ya, hani? Yoksa o adalet hep kovboy filmlerinde mi kaldı Allah'ım?
Prensip meselesi olarak annenizle düşündük ve nikahınızı hemen hafta sonunda şahane bir şekilde kıymaya karar verdik. Hele gelinliğinde bu hafta Paris'ten geldikten sonra.
Ya, ya! Babacım, canım babacım! <laughs> Yalan, iftira! Ben masumum, çalmadım!
Yazıyor, asrın düğününü yazıyor, havadisleri yazıyor.
Elinin körünü yazıyor, angut oğlu angut, kafanda paralansın. Hayır. Ha? Ne yüzle geldin buraya?
Beni Orhan Bey'e götür, her şeyi itiraf edeceğim.
Ha.
Gerdanlığı Leyla'nın çantasına ben koydum. Çabuk olsana sersem, neredeyse nikah dairesine gidecekler.
Allah! Allah! Yürü!
Kim? Orhan mı? Yani damadım. <laughs> Vereyim, vereyim. Seni istiyorlar, prensip meselesi.
Mersi. Alo? Kim? Ne? Geliyorum. Şey, ben bir saate kalmaz...
Oğlum, prensip meselesi.
Ulan prensibine de sana da parana da!
Eh, hadi şerefe!
Hadi be sen de!
Neresi? Neresi?
Burası ama dikkat et, herifler silahlı!
Dur bakalım, nereye aslanım?
O Turgut iti nerede?
Ağzını topla yoksa yerden toplarsın ha!
O ağzı Arnavut çileği mi sandın hindiba?
Hiç! Ulan Turgut denen yarım porsiyon! Çık da çeyrek porsiyonu indireyim! Hiç ulan Turgut, dazgallı, dingilli çık!
Hey ulan ölüsü kandilli!
Hey ulan Turgut, neredesin Allahsız feleksiz, burnuma kan kokuyor!
Şimdi senin canını okudum, elimden kurtulamazsın.
Ne haber?
Konuş ulan, konuş! Konuş diyorum!
Beyefendi, ben... Ya...
<laughs> Beyefendi kalem odasında taş arabası! Dökül!
Aferin be oğlum, konuşman çok düzelmiş maşallah.
Konuş ulan! Ayazda kalmış öküz teziği gibi kurudu mu dilin? Sen verdin hizmetçiye paraları Leyla'ya bu alçaklığı yapsın diye değil mi?
Doğru.
Konuş ulan, yalan mı? Konuş! Konuş! Ha, konuş! Kiminle anlaştın içeriden? Vişneli meyve suyu niyetine içirtme kanını, yavşak, konuş! Kekeleme ulan, konuş!
Tülin Hanım'la!
Ne? Tülin Hanım'la?
Gerisini biz hallederiz efendim.
Ama, ama Leyla ne olacak?
Hapisteki kız mı?
Ha.
Canım abicim, e, polis efendi abilere rica ettim, biz icabına bakarız dediler bilakis ya.
Yürüyün yoksa geç kalacaksınız.
Tamam.